Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Avrupa Şampiyonası bitti. İtalya üç iki kazanarak penaltı atışları sonrasında İngiltere'yi mağlup etti ve şampiyon oldu. Mancini çok iyi bir ekip kurmuştu. Sadece birkaç aylık bir çalışmayla kurulmuş bir ekip değil, uzun erimde çok önemli bir çalışma yaptı ve iyi bir ekip inşa etti. Sonucunda başarıyla aldı. Şampiyonanın en istikrarlı takımlarından bir tanesiydi. Her ne kadar yarı finalde İspanya karşısında çok zorlanmış ve bence galibiyeti hak etmemiş olsa bile e, finalde galibiyeti hak etti ki üstelik ikinci dakikada iki sıfır geriye düştüğü maçı çevirmeyi bildi, berabere bitirdi. Uzatma dakikalarından sonra penaltılarda çok daha sakin, akıllı davranan taraftı. Tıpkı İspanya ile oynanan yarı final maçında olduğu gibi, hatırlayın o maçta da penaltılara kalmıştı ve İspanya'da e, bazı oyuncular, özellikle Morata gibi tecrübeli sayabileceğimiz oyuncular kendilerinden beklenen tecrübeyi ve soğukkanlılığı penaltı atışları sırasında sergileyemediler. Dani Olmo onlardan bir tanesi, o daha genç ama bu konularda tecrübe kazanması gerekiyor. Penaltı atışında başarısız olmuştu. Dolayısıyla İtalya bu tür durumları çok daha iyi yönetebilecek soğukkanlılıkta ve tecrübede oyunculara sahip. Yetenek olarak da önemli. Bence Immobile, Insigne, Insigne e, ileride son derece yaratıcı bir oyuncu. Zaten defansif kurgusunu oturtmuş. Yani kısaca bir teknik direktör başı, kısacası bir teknik direktör başarısı olarak ortaya çıktı İtalyan milli takımı. Roberto Mancini'yi kutlamak lazım. Galatasaray'da dün bir kutlama mesajı yayınladı. Çünkü Galatasaray emeğe geçti. iki bin on dört yılında Galatasaray'da çalışmıştı ve Galatasaray o sezon Türkiye Kupası'nı kazanmış. Sonrasında da el sıkışarak dönemin başkanı Ünal Aysal'la yollarını ayırdı. Çünkü Mancini bir bütçe talep etti Galatasaray'dan transfer istediği bölgeler için, istediği nitelikte transferlerin yapılabilmesi için. Bu konudaki fikirler birbiriyle paralel olmadığı için, çakışmadığı için dostça ayrıldılar. İhtilafa düşmedi. Galatasaray'da gereğini yaptı Mancini ile ilgili olarak ve Mancini her fırsatta Galatasaray ile ilgili paylaşımlar yapıyor. Dolayısıyla bu iyi ilişkilere istinaden Mancini'nin kazanmasından dolayı mutluluk duyduğunu ifade etti Galatasaray yönetimi ve Galatasaray kulübü. Elbette ki Galatasaray taraftarlar da ona büyük bir sempati besliyorlar. O bakımdan Mancini'nin önemi büyük Galatasaray açısından ve onun kazanması da sevindirici bir gelişme olarak ortaya çıktı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda. Zaten hak etti İtalyan takımı ortaya koyduğu mücadeleyle, e, takım oyununu e, bütün maçlarda, bütün detayları kazanmak adına ortaya koyma anlayışlarıyla. Galatasaray bir hazırlık maçı yaptı. Kasımpaşa'yı dört iki mağlup etti. Bu maçlarda skor önemli değil ama skor moral verir. Önemli olan bu. Tabii bütün bütüne resmi maçta oynayacağınız oyunu ortaya koymaz. E, sağlıklı bir veri de sunmaz. Ama bazı göstergeleri de size sağlayabilir. Onlardan bir tanesi genç oyuncuların çok hırslı olması. Yunus Akgün ve Kerem Aktürkoğlu'nu çok beğendim. Çok hırslılar. E, çok iyi mücadele ediyorlar ve her topta olma arzusundalar. Bunu çok daha geliştirirlerse bence Yunus Akgün'ün Adana Demirspor'a kiralık transferi, daha doğrusu bütün haklarıyla gitme ihtimali de var ama Fatih Hoca onu geniş kadroda değerlendirecektir. Nitekim bundan önce yaptığım Radyo Spor'daki programda Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, Yunus Akgün'ü istiyoruz olabilir ama Galatasaray'ın kararını, Fatih Hoca'nın kararını bekliyoruz demişti. Bence Fatih Hoca eğer böyle oynuyorsa Yunus Akgün'ü Kadroda tutmayı tercih edecektir. O daha fazla süre almak istiyor. Eğer böyle oynarsa bence alır. Çünkü Fatih Hoca genç oyunculara şans veriyor. <clears throat> Arda Turan kırk elli metreye gol pası attı. Arda Turan her ne kadar fizik olarak bundan beş yıl önceki gibi değilse de, olması da mümkün değil zaten. Ama gerçekten büyük bir yetenek ve kırk elli metreye nokta atış gol pasları atıyor. Oğulcan Çağlayan da harika bir bitiricilikte bunu gol yaptı. Oğulcan Çağlayan da ben, bence maçın iyilerinden bir tanesiydi. Ayrıca Aytaç Kara frikikleri çok iyi kullanıyor. Bakmayın Kasımpaşa maçında baraja çarptığı için kaleciyi de yanılttı. Biraz şans faktörü de devreye girdi ama onun dışında penaltılar, frikikler, duran topları çok iyi kullanıyor. Pozisyon bilgisi yüksek. Oyunu orta sahada iki yönlü oynayabiliyor. Bence Fatih Hoca genelde onu defansif orta saha olarak kullanacak. Orada da faydalı olabileceği kanaatindeyim. Bence çok faydalı bir transfer Aytaç Kara. Henüz hazırlık evresindeyiz. Resmi maçlardaki performansını görmek lazım ama bence şu ana kadar çok iyi başladı. Çok iyi gidiyor. Yedlin E, ne yapacağı belli olmayan, yüzde yüz güvenemeyeceğiniz bir oyuncu. Bence Yedlin'in elden çıkartılması Galatasaray için daha iyi olacaktır ki Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı takımlarla görüştüğünü biliyoruz. Galatasaray'ın da bu yönde, onun gitmesi yönünde çalışmaları var. Aynı zamanda Falcao ile Feghouli'nin de gitmesi yönünde görüşmeler yapıldı her iki futbolcuyla, özellikle de Feghouli ile, ama Falcao kalmak istiyor. Zaten Kolombiya basınına verdiği mesajda da bunu net bir biçimde ifade etmiş. Üstelik hırslı. Eğer ücretinde indirim yapıyorsa, ödemeler konusunda esnek davranabileceğini söylüyorsa E, ve bu koşullarda başka da e, seçenek yok. Falcao kalırsa ve sakatlanmıyorsa başarılı olur. Bütün bunlar e, bir araya geldiğinde zaten başarılı bir Falcao'yu görmemek mümkün değil ama bu etkenlerin hepsini bir araya getirebilmek de zor gözüküyor. Ama Falcao'nun hırslı olması, Galatasaray'a konsantre olması, dün ikinci yarıda Feghouli ile birlikte oyuna girdiler. Başarılı görüntüleri ki Feghouli Emre Akbaba'nın attığı harika kafa golünün ortasını yaptı. Bütün bunlar elbette ki umut verici görüntüler. Çünkü zorla gönderemezsiniz. Oyuncuların yapılmış, daha önceki yönetim tarafından yapılmış sözleşmeleri var. Bu sözleşmelere karşı eğer uzlaşmıyorsanız sulh olmadan oyuncuları ayırmak demek Galatasaray'ı ekonomik olarak ve UEFA ve FIFA nezdinde karşılaşabileceği sorunlarla kaosa sürüklemek anlamına geliyor. E, yönetim de bu işi hal yoluna koymak istiyor. Dolayısıyla oyuncularla ilişkilerini bozmadan bu müzakereleri sürdürüyor. Ama e, Eylül'e kadar bir son dakika gelişmesi olabilir mi? Olabilir. Ama olmuyorsa da Falcao ile Feghouli ile devam edecek. Fatih Terim'in de izlediği politika bu bence. Gedson Fernandes transferi bir gün geç bir gün erken olacak. Galatasaray'ın bu konuda çok büyük bir aşama kaydettiğini biliyorum. Aanholt, e, Ricardo Rodriguez ile birlikte bir diğer sol bek Torino'da oynuyor biliyorsunuz. İsviçre milli takımında oyuncusu. En önemli seçenek olarak ortaya çıktı. Galatasaray'dan gelen, Galatasaraylı taraftarlardan gelen paylaşımlara da kalp işareti koyarak mesaj veriyor. Boşta olması nedeniyle bilmiyorum isteyeceği imza parası nedir. Aanholt son derece e, iyi bir seçenek olarak gözüküyor. Çünkü güçlü bir oyuncu her şeyden önce. Hollanda milli takımında da bütün maçlarda oynadı finallerde. Hollanda milli takımı oyuncusu ve e, Aanholt Premier Lig'de de oyun disiplinine sürekli bağlı kalışıyla dikkat çeken bir futbolcu.
Aanholt bence Fatih Terim'in fayda sağlayabileceği oyunculardan bir tanesi. Çünkü oyunun hücum yönünde başaran ve dönerken de boşta gelmeyen, yani oyun disiplininden kopmadan oyunun bütün detayları için savaşan, rakibiyle birlikte gelen, Galatasaray'ı ileriye çıktığı anda da Saracchi'nin yaptığı gibi defansta mağdur bırakmayacak bir oyuncu. O bakımdan eğer anlaşılabiliyorsa, ki anlaşmaya yakın olduğunu duydum Galatasaray'ın, son derece önemli bir opsiyon Galatasaray adına bence. Bunun dışında Galatasaray'ın elbette ki transfer çalışmaları devam edecek ama bütün transfer çalışmalarının P S V maçından önce sonuçlanması mümkün değil. on beşinde, bugün ayın on ikisi, on beşinde üç gün sonra liste verilecek P S V maçı ile ilgili ama maçtan bir gün önce de iki kişiyi ekleyebilir listeye. Ekleyebileceği iki oyuncu, bir sol bek, bir de Gedson Fernandes olabilir. Bunun dışında da Galatasaray'ın başka başka opsiyonları olacaktır, hiç kuşku yok. Copa America'yı Arjantin kazandı. Lionel Messi çok büyük bir sevinç yaşadı. Çünkü en çok eleştirildiği nokta e, Arjantin milli takımında Barcelona'da olduğu kadar başarılı olamaması, Arjantin milli takımını önemsemediği iddiası yüzünden ortaya çıkmıştı. Çok sert eleştiride bulunuyordu Arjantin basını Lionel Messi ile ilgili olarak. İşte bütün bu eleştirilerden dolayı yıprandığını düşündüğü için takım arkadaşları maç biter bitmez Di Maria'nın yirmi ikinci dakikada attığı golle bir sıfır kazandılar finalde Brezilya'ya karşı ve şampiyon oldular. Copa America şampiyonu olduktan sonra herkes Arjantin milli takımında sportif direktör dahil olmak üzere Messi'ye koştu. Normalde teknik direktörler havaya atılır saha içerisinde ama onlar, yani takım arkadaşları Messi'yi havaya attılar. Ve çok ilginç, e, havalimanıyla Arjantin Futbol Federasyonu, Buenos Aires'teki havalimanı ile Arjantin Futbol Federasyonu'nun tesisleri arasındaki mesafe iki kilometre. Arabayla çok kısa bir sürede kat edebileceğiniz bir mesafeyi bir buçuk saatte gidememişler. Çok büyük bir mutluluk oluşturuyor. Arjantinli futbol severler milli takımı görmek için o alana akın etmişler. Noray Nakış Arjantin'de yaşıyor yıllardır. Türkiye'den Arjantin'e gitmiş bir isim. Oğlu Luciano Nakış da Arjantin milli takımının sportif direktörü. Ondan aldım bütün bu bilgileri ve sizinle paylaşmak istedim. Aynı zamanda mevcut Arjantin Cumhurbaşkanı da tesislere gelerek Arjantin milli takımıyla görüşmek istemiş ama yakında olacak seçim için bir malzeme kullanılı olabileceği ve her şeyden önce taraftarlarla ve futbolcuların uzun süredir, uzun süren kamp döneminden dolayı görüşemedikleri aileleriyle bir araya gelme ihtiyaçlarından dolayı Arjantin Futbol Federasyonu da bu görüşmeyi reddetmiş. Bence çok ilginç ve önemsenmesi gereken bir örnek. Bugün itibariyle sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Şimdilik hoşça kalın.